Villada oturuyorsun, deniz manzaralı evin, Kıbrıs'ta yazlığın var, iki araban var, PC'ler falan, Lordum zenginsin. Şimdi villa benim değil. Bu oturduğum. Kıbrıs'taki evler benim değil. Babamın, Allah razı olsun. Deniz manzaralı evi ben almadım. Babam aldı. Allah razı olsun. İki tane arabam var. Evet, bu doğru. Bu kadar. That's it yani. Bir Kaşkay'ımız, bir A3'ümüz var. Bu kadar abi. Bu. Sana kalacak ama. E tabi. Ya bize şimdiden soruyorlar yani, vaktinde sordular. Dediler işte ablamı aldılar, beni aldılar karşılarına. Dediler ki işte ablana İstanbul'dan ev alıyoruz dediler. Çünkü orada çalışıyor. Hani kira ver ver ver. Dedim okey. Antalya'daki evi Türkiye'ye gelince sana veririz dediler. Ya dedim önemli değil ama verirseniz okey. Sonra oğlum Almanya'dan geldi diye <laughs> kovdular. Orada oturanları bana verdiler evi. Olay bu. Böyle yani. Hani Kıbrıs'ta da iki tane villa var. Galiba üç olacakmış, bilmiyorum. Beni ilgilendirmiyor. Orada da soruyorlar hangisini istersiniz diyor. Ben diyorum okey yani. Okey. Ablan ne yapıyor? Benim ablam analist. Yani yazılım yapanlarla müşteri arasında ki kişi oluyor ablam. Yazılımcı. Daha önce bankalarda çalışıyordu. Şimdi büyük bir hava yolunun, ismini vermeyeyim, büyük bir hava yolunun yazılımlarıyla ilgileniyor. Öyle yani. Evet. Analist deniyor buna. Yabancı bir hava yolu arkadaşlar. Şimdi Türkiye'de kölelik daha ucuz olduğu için yabancılar hep Türkiye'de açıyorlar IT şeylerini, şirketlerini. Evet, öyle oluyor. <laughs> Yabancılar bu şekilde çözüm bulmuşlar. Burada köleler daha ucuz diye. Türkiye'de açıyorlar şirketleri, orada çalışıyorsun abi.